Herkese merhabalar. Bugün sütlaç yapacağız. Bir su bardağı pirincim var. Hemen üç su bardağı suyla pişirelim ve sütümüzü içerisine dökelim. Şöyle suyunu ben koyuyorum. Şimdi hemen kapağını da kapatalım. Ee, pirincimiz pişmeye dursun. Evet, pirincimiz baktım ben pişmiş. Ee, içerisine ben bir buçuk su bardağı kadar daha su koydum. Öyle kaynattım. Şimdi sütünü dökeceğim. Bir buçuk litre de süt koydum şimdi. Bunu kaynatacağım ve şekerini dökeceğim içerisine. Burada sütümüz kaynadı. Hemen karıştıralım. İçerisine ben şekerini dökeceğim. üç su bardağı bir dökeyim şekeri. üç buçuk su bardağı, üç üç buçuk su bardağı kadar şekerini dökeceğim ve biraz daha kaynatacağım. üç su bardağına yakın şekerimi koydum. Kaynatalım ve üstüne nişasta sulandırıp dökeceğim. Biraz kıvam alması için. Sütlacımızın içerisine nişastasını ben koydum. bir buçuk iki yemek kaşığı kadar nişastayı e, sulandırdım. Koydum. Şimdi kıvamını gayet güzel aldı. İçerisine vanilyasını dökelim. Karıştıralım ve kaseleri koyalım. E, ben direkt e, fırına vereceğim. E, içerisine yumurta koymayacağım. Fırında sütlaçlarımız hazır. on kase çıktı. Şöyle göstereyim. Ben tepsinin içerisine koydum. Ben içerisine yumurta sarısı koymadan direkt fırına vereceğim. Şimdi tepsinin içerisine şöyle suyumuzu dökelim. Ve fırına verelim. Sütlacımı şöyle fırına verdim. Hemen kapağını kapatalım. Nar gibi kızarana kadar fırında pişirelim. Üstlerini kızartalım. Sütlaçlarımız çok güzel bir şekilde kızardılar. Hemen yakından size göstereyim. Şöyle. Şu iki tanesi de fırına sığmayanlar tepsiye. Şöyle. Yumurta sarısı olmadan da fırında güzel bir şekilde nar gibi kızarıyor. Yapan herkese afiyet olsun. Denemenizi tavsiye ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen. Hayırlı iftarlar.